Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi TV'ye hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Gizem Şen. Bugün sizlerle birlikte sözcükte anlam konusunun atasözleri kısmıyla devam edeceğim. Evet, atasözlerimizle ilgili öncelikle genel bir tanım yaparak özelliklerimize değinelim ve örneklerimizi inceleyelim birlikte. Atasözleri, geçmişten günümüze gelen uzun deneyimlerden yararlanarak kısa ve özlü öğütler veren, toplum tarafından benimsenerek ortak olarak kullanılan kalıplaşmış sözlerdir. Ve atasözlerimiz anonimdir. Yani kimin tarafından söylendiği belli değildir. Irk olarak bellidir diyebiliriz. Ayağını yorganına göre uzat, Türk atasözü. Pirincin içindeki siyah taştan değil de beyaz taştan kork, Japon atasözü. Yani ırk olarak bellidir diyebiliriz. Ama kişisi belli değildir. Bu yüzden de anonimdir diye kabul ediyoruz. Bir diğer maddemiz kısa ve özlü sözlerdir. Yani 2-3 kelimenin yan yana gelmesiyle oluşabilirler. Cümle halinde karşımıza çıkar ama içerisinde bir sürü mesaj bulundurur. Bu yüzden de kısa ve özlü sözlerdir diyoruz. Tıpkı deyimlerimiz gibi. Kalıplaşmıştır. Söz dizim şekli değiştirilmez. Yani bir kelimeyi çıkartıp yerine başka bir kelime getiremeyiz. Kalıplaşmış ifadelerdir bunlar. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste yerine alma garibin ahını çıkar aheste aheste diyemeyiz. Ya da bir diğer örneğimize bakacak olursak yalancının mumu yatsıya kadar yanar yerine yalancının ışığı yatsıya kadar yanar diyemeyiz. İğne atsan yere düşmez ifadesinin yerine çuvaldız atsan yere düşmez diyemeyiz gibi örnekler söyleyebiliriz. Kalıplaşmıştır. Söz dizim şekilleri değiştirilmez. Değiştirilmeye kalktığı zaman da anlatım bozukluğuna sebep olur. O yüzden bu maddemizi de şöyle bir yıldızlayarak önemli olduğunu belirtelim. Ve diğer bir maddemiz bir topluma nasihat veya ders vermek için seslenirler. Ayağını yorganına göre uzat derken gelirin neyse giderini ona göre ayarla mesajını vermek istiyor. Eğitici özellik taşırlar. Yargı bildirirler, cümle halinde karşımıza çıkarlar. Deyimlerden farklı olan bir özelliğidir diyebilirim. Genellikle mecaz anlamda kullanılırlar. Ağacı kurt, insanı dert yer. Bir sürçen atın başı kesilmez. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Yani bir kişi yolsuzluk yaptıysa onun da üstünü örtbas etmek için gerekli sebepleri bulacaktır demek istiyor. Ve hemen notumuz var. Notlu kısımlarımızı özellikle yıldızlıyorum. Genellikle mecaz anlamda kullanılır dedik ama gerçek anlamda karşımıza çıkan atasözlerimiz de vardır. Başa gelmeyince bilinmez.
Akıl akıldan üstündür. Yani bir kimsenin düşüncesi ve fikrini sen düşünmemiş olabilirsin ama bir başkası bunu sana düşündürtebilir demek istiyor. Dost bin ise azdır, düşman bir ise çoktur. Dostumuz ne kadar çoksa o kadar iyi. Düşmanımız ne kadar azsa o kadar iyi demek istiyor. Aç doymam, tok acıkmam sanır. Evet, akla gelen ilk anlamı bize düşündürdüğü için bu atasözlerinin gerçek anlamda karşımıza çıktığını söylüyoruz. O zaman buraya kadar şunu gördük. Bizim gerçek anlamda kullanılan atasözlerimiz de var. Mecaz anlamda kullanılan atasözlerimiz de var. Hatta ve hatta kinayeli anlamda kullanılan atasözlerimiz de var. Yani atasözlerine anlam ilişkisi açısından 3 başlık altına değerlendireceğiz. Gerçek anlamda karşımıza çıkabilir, mecaz anlamda karşımıza çıkabilir ve kinayeli anlamda karşımıza çıkabilir. Peki neydi bu kinaye? Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Bir kez daha üzerinden geçmiş olalım. Kinayede bir sözcüğün ya da bir cümlenin bize aynı anda hem gerçek anlamı hem de mecaz anlamı düşündürmesi diyorduk. Bir kelime ya da bir cümle bize aynı anda hem gerçek anlamı hem de mecaz anlamı düşündürüyorsa biz o ifadede kinaye olduğunu söylüyorduk. Damlaya damlaya göl olur derken evet, küçük küçük su birikintileri büyük su birikintilerini oluşturabilir. Gerçek anlam olarak bunu düşündürüyor. Ama ufak ufak paralarla büyük birikimler yapabiliriz mesajını da bize veriyor. İki anlamı da içerisinde bulundurduğu için kinayeli kullanım vardır diyoruz. Ağaç yaşken eğilir dediğinde evet gerçekten küçük olduğu zaman sağa sola bükebiliriz. İnsanı da küçük olduğu zaman daha çocukları küçük yaştayken daha rahat eğitebiliriz demek istiyor. Çivi çıkar izi kalır derken evet çivinin çıktığı yerde onun izi kalır. Bazı olaylarında hayatımızdan silinmeyecek izleri vardır, yerleri vardır demek istiyor. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Yani plansız programsız düşünmeden hareket ettiğimizde fiziki olarak yorulabiliriz. Ama mecazi anlamda da yöneticilerin yaptığı hatayı alt tabakadaki insanlar çeker demek istiyor. O yüzden kinayeli bir kullanım vardır. Ateş düştüğü yeri yakar. Evet gerçekten de sıcaklık ve ısıdan dolayı ateş düştüğü yeri yakar ama mecazi olarak da örneğin bir cenaze düşündüğümüzde birinci derecedeki kişiler bu acıyı daha yoğun hissederken etrafındaki diğer insanların bu acıyı daha az hissedebileceğini anlatmak istemiştir. Hamama giren terler. Yüksek ısıdan dolayı, sıcaklıktan dolayı hamama giren bir kişi terler. Mecazi olarak da Bazı zor işlerle karşılaştığımızda, karşı karşıya geldiğimizde sıkılabileceğimizden, bunalabileceğimizden bahsediyor. Ayağını yorganına göre uzat derken, evet fiziki olarak üzerimize aldığımız bir örtüyü tüm bedenimizi kapatacak şekilde kullanabiliriz. Ama mecazi olarak da gelirimiz neyse giderimizi de ona göre ayarlayabiliriz mesajını veriyor. O yüzden bu ifadeler bize hem gerçek anlamı hem de mecaz anlamı düşündürdüğü için kinayeli kullanımdır diyoruz. Ve şunu da unutmayalım. Evet, bize hem gerçek anlamı hem mecaz anlamı aynı anda düşündürüyor. Ama burada esas önemli olan, esas vurgulamak istediği tabii ki mecaz anlamdır. Onu da unutmamamız, göz ardı etmememiz gerekiyor. Etkinliklerimize başlayalım. Aşağıda verilen atasözlerinden anlamca birbirine en yakın olanları cümle sonundaki noktalı yerlere yazınız. Yazın başı pişenin, kışın aşı pişer. Yani geleceğe dönük çalışan bir insanın rahat edeceğinden bahsetti. Abanın kadri yağmurda bilinir. Aba koyun postundan yapılan ve çobanların giydiği bir giysi. Yağmurda ve soğuk havada değeri ve önemi anlaşılır. El eli yıkar, iki elde yüzü. Yardımlaşmaktan bahsediyor. Tek kişinin daha az iş yapacağı ama yardımlaşmayla, grupla daha fazla iş yapacağı. Tencere taşınca kepçeye paha olmaz. Yani herhangi bir şeyin önemi ve değeri ona ihtiyaç olunduğunda ortaya çıkar. Bu yüzden de 2 ve 4 aynı anlamlara gelen atasözlerimiz. Eşleştirmemiz 2 ve 4 olacak. Geldim bir diğer etkinliğimize, yine eşleştirme yapıyoruz. Mal canın yongasıdır. Yonga parça demek, yani bir insanın kendi canı malının parçası. Malı da aynı canının parçası kadar kıymetli demek istedi. Can ciğerden tatlıdır. Ciğer derken evlattan bahsetti. Can candandan şirindir. Candan derken sevgiliden bahsetti. Yani bir insanın kendi canı evladından da daha kıymetli, sevgilisinden de daha kıymetli demek istedi. Bu yüzden de doğru bir eşleştirme 2 ve 5 olacaktır. Bir diğer etkinliğimize geçtik. Bir çöplükte iki horoz ötmez. Horoz burada lider anlamıyla karşımıza çıkıyor. Yani diyor ki bir topluluğu yöneten iki lider olmaz. Yalnız taş duvar olmaz. Yine yardımlaşmanın vurgulandığı bir atasözü diyebilirim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yine yardımlaşma üzerine karşımıza çıkan bir atasözü diyebilirim. Yani tek başına yapılan iş daha az, grupla yapılan iş daha fazla mesajı veriyor. İki karpuz bir koltuğa sığmaz derken karpuz da burada işi simgeler. Yani bir kişi ne kadar zeki, ne kadar çalışkan ve becerikli olursa olsun iki önemli işi aynı anda götüremez. Mutlaka biri daha ağır basar demek istedi. Bu yüzden bizlerin doğru eşleştirmesi 2 ve 4 olacak. Geldik bir diğerine. Bir diğerinde Ak akçe kara gün içindir. Kötü durumlar için birikim yapmaktan bahsetti. Ot kökü üstünde biter. Sakla samanı gelir zamanı. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Sermayen bir yumurta ise taşa çal. Yani kötü durumlar için kenarda bir birikim olmasından bahsetti. Doğru eşleştirmemizi 1 ve 3 diye yaptık. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı olur. Arpa eken buğday biçmez. Ev alma komşu al. İnsan göre göre hayvan süre süre alışır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Evet, komşuluğun önemini anlattığı için, yani kötü bir durumla karşılaştığımızda ilk yardıma gelecek olan kişi o an etrafımızda, çevremizde bulunan kişidir. Burada da komşunun önemine değiniyor. O yüzden de doğru eşleştirmeyi 3 ve 5 olarak değerlendirmiş oluyoruz burada. Geldik bir diğer etkinliğimize şimdi. Bir diğer etkinliğimizde de aşağıdaki atasözlerinin hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur demiş. Ayağını yorganına göre uzat. Bir kere hem gerçek hem mecaz anlamı aynı anda bulundurdu. Yani kinayeli bir kullanım. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Büyük çıkarlar söz konusuyken küçük çıkarları görmezden gel diyor. Yani mecaz anlam var. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Kinayeli kullanım. Ateş düştüğü yeri yakar. Kinayeli kullanım. Son pişmanlık fayda etmez derken, yani iş işten geçtikten sonra üzülmenin, ağlanıp sızlanmanın bir faydası yok diyor. O yüzden doğru eşleştirmenin 3 olduğunu söyleyeceğiz. Tek bir anlama sahip, gerçek anlama. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamca birlikte verilen tutum ya da davranışla uyuşmaz? Bakalım. Her işte bir hayır vardır, iyimserlikle örtüşür. Gül dikensiz, sefa cefasız olmaz, sıkıntıya katlanmakla örtüşür. Sağlık istersen çok yeme, saygı istersen çok deme, ölçülü olmakla örtüşür. Boş fıçı çok langırdar, bilgiçlik taslamakla örtüşür. Ama bin tasa bir borç ödemez. Bu durum kuşkulanmakla alakalı değildir. Tam tersine endişe etmekle alakalıdır. Yani şüphelenmek, kuşku duymak değil, endişeyle alakalı bir söz. O yüzden de 5 numarada yanlışlık var, uyuşmazlık var diyoruz. Devam ettik bir diğer etkinliğimize. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamca ötekilere ters düşmektedir? Akıllı düşman akılsız dosttan daha hayırlıdır. Akıllı olmanın önemini anlattı.
Akıl adama sermayedir. Akıllı olmanın önemini anlattı. Akıllı köprüyü arayana kadar deli suyu geçer. Her zaman da çok akıllı davranırsan yapman gereken şeylerde geç kalırsın dedi. Akıllı olmanın her zaman da olumluluk getirmeyeceğini vurguladı. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Akıllı olmanın önemini vurguladı. Akıl olmayınca başta ne kuru biter ne yaşta ve yine akıllı olmanın önemini vurguladı. O zaman şöyle diyoruz. Aslında hepsinde akıl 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 diye konu birliğinden bahsediyor. Akıllı olmanın öneminden bahsediyor. Ama tek bir şıkta akıllı olmanın bazen yapman gereken işi geciktirdiğini de anlatıyor. Diyoruz ki bu soruda anlamca ötekilere ters düşme olumlu ve olumsuz bakış açısıyla yapılmıştır. 4 şık olumlu, 1 şık olumsuzdur ve bu şekilde değerlendirdiğimizde boşluğumuza 3 numarayı eklememiz gerekiyor. Bir diğer kısma geçtim. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde mecazı söyleyiş yoktur? Mum dibine ışık vermez. Yine kinayeli bir kullanım. Evet, gerçekten mum kendi dibine ışık vermez, etrafını aydınlatır. Mecazi olarak da bazı insanların kendine hayrı dokunmaz, etrafına daha çok faydası dokunur diyor. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Yine kinayeli bir kullanım. Boş çuval ayakta durmaz. Bizim cevabımız burada çok bariz bir şekilde belli. Akıllı düşman akılsız dosttan daha hayırlıdır. Senin dostun akıllıysa sana yapılacak olan hamleleri her zaman olumlu yönde olur. Ama eğer senin dostun akılsızsa senin iyiliğini düşünerek bir şeyler yapar ama bunu düşünmeden yaptığı için zaman zaman seni sıkıntıya sokabilir. Bu yüzden akılsız dost tehlikeli. Ama senin düşmanın akıllıysa, düşmanın bile olsa akıllı olduğu için ondan gelecek hamleler sabittir. Hep olumsuzluğa çalışır. Bu yüzden de diyor ki akılsız dost bazen insana zarar verir. Tek bir anlama sahip olduğu için doğru eşleştirmemizi 4 olarak söyleyeceğiz bu sorumuzda. Ve devam ediyorum bir diğer etkinliğimizle. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde doğrudan öğüt, tavsiye anlamı yoktur demiş. Yani direkt okuduğumuzda çıkarmayacağız da dolaylı olarak çıkartacağız. Dost ile ye iç ama alışveriş etme. Direkt söylemiş zaten. Az söyle çok dinle. Az ateş çok odun yakar. Yani bazı olaylar tehlikeli gibi görünmez ama işin içine girdikçe biz onların boyutlarını fark ederiz demiş. Yoldan kal, yoldaştan kalma. Açma sırrını dostuna, o da söyler dostuna. Evet, doğru eşleştirmemizi 3 numara olarak işaretledik bu kısımda da.
Bu parçada anlatılanları en iyi özetleyen atasözünü belirtin demiş. En iyi özetleyen atasözümüz ne olabilir? Konuşmanın, sözün insanlar üzerinde büyük etkisi vardır. Yerli yerinde düşünerek söylenmiş sözler, çizelim. Yerli yerinde düşünerek söylenmiş sözler karşıdaki insanı yumuşatır. Ölçüsüz sert sözler ise karşıdaki insanı sinirlendirir. Peki, bunu doğru ifade eden atasözümüz nerede yer alacak? Sözü söyle alana, kulağında kalana, senin sözünü dinleyenle anlat demiş. Sözü bil pişir, ağzı der devşir. Önce düşün sonra söyle. Burada kendini belli etti. Söz var iş bitirir. Yani karşıdaki insanı yumuşatırsın, halledersin. Söz var baş yitirir. Ölçüsüz sert sözler karşıdakini sinirlendirir. Bizim doğru eşleştirmemiz burada 5 numara oldu. Ve geldik diğer etkinliklerimize. Bu düşünceyi vurgulayan atasözü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım hemen. Kişi zararlı bir eylemin sözünü etmekle kendini zarara sokmuş olmaz. Yani sırf böyle ağzına o kelimeyi aldı diye kendini zarara sokmuş olmaz diyor. Acı patlıcanın kırağı çalmaz. Ateş değmekle, ateş demekle, söylemekle ağız yanmaz. Evet, ateş kelimesini ağzınıza almakla fiziki olarak bunu da hissetmezsiniz demek istedi yani. Doğru cevabımızı Edirne olarak işaretledik ve bir diğer sorumuza geçtik. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamca diğerleriyle aynı doğrultuda değildir? İnsan yedisinde neyse yetmişinde odur. Yani huyu suyu değişmez. Huylu huyundan vazgeçmez. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Sütle giren huy canla çıkar. Yani insanın değişmeyeceğini anlatıyor. Kel yanında kabak anılmaz. Bambaşka bir anlamı ifade ediyor. Bu yüzden cevabımızı Edirne olarak işaretledik ve bir diğer sorumuza devam ediyorum. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde mecaz anlam söz konusudur demiş. Davul dengi dengine çalar. Yani zengin zenginle, fakir fakirle. Herkes kendi dengiyle bir arada olur demek istedi. Doğru cevabımızı da Adana olarak işaretledik bu soruda. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu kurala örnek olabilir? Atasözleri genel ahlaka uygun öğütler verir, doğruyu gösterir. Kimi atasözleri yanlış öğüt verir gibi görünse de gerçekte yanlış olanı alaycı bir dille de eleştirir diyor. Yani okuduğum zaman aslında yanlışmış gibi gelecek ama orada farklı bir mesaj var. Kinaye var demek istiyor bize kısacası.
Al malın iyisini, çekme kaygısını. Borç yiğidin kamçısı. Göz görmeyince gönül katlanır. Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Evet, dıştan bakıldığı zaman olumsuz bir ifade gibi görünüyor ama aslında devletin malını yiyenlere inceden bir mesaj gönderiyor burada. Kinayeli bir kullanım var. Cevabımızı bu yüzden Denizli olarak işaretledik. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bir toplumu çökertip yıkacak unsurlar o toplumun kendi içinden çıkar? Nankörlükle bağdaşan bir ifade bu. Ağaç yaprağıyla gürler, ağacı kurt insanı dert yıkar, ağaç kökünden yıkılır, ağacın kurdu içinde olur. Burada yazmıyor ama biz eklemesini yapalım. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bendendir demiş. Aynı paralelde olan nankörlüğü ifade eden atasözlerimiz. Bu yüzden cevabını Edirne olarak işaretledik bu soruda. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamca birlikte verilen tutum veya davranışla uyuşmaz? Bakalım hemen. Paça ıslanmadan balık tutulmaz. Zahmet çekmeden bahsetti. Doğru. Yani zahmet çekmezsek, özverili davranmazsak eğer halledemeyiz işlerimizi demek istedi. Korkulu rüya görmektense uyanık kalmak daha iyidir. Tehlikeli işlerden kaçınmakla örtüştü. Doğrudur. Dünya malı dünyada kalır. Yani öldükten sonra götüremezsiniz dedi. Farklı bir anlam yazıyor ama burada. Karpuz kabuğunu görmeden denize girme, işi uygun zamanda yapma. Kısmet gökten zembille inmez, oturduğun yerden kısmet gelmez, çalışman gerekiyor demek istedi. Yanlış açıklama Ceyhan'da olduğu için cevabımızı Ceyhan olarak işaretledik. Aile içi geçimsizliğin ve şiddetin had safhada olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Erkek egemen bir toplumda kadının bir meta olarak görülmesi ve sürekli şiddete maruz kalması olağan bir hal oldu. Buna rağmen bu gerçeklerle ayrılan çiftler oran olarak çok gerilerde kalıyor. Çünkü burası aynı zamanda aile içindeki şiddetin dışa vurulmayışının, boyun eğip sessiz kalışının erdem sayıldığı bir gariplikler ülkesidir demiş. Ve bu parçada toplumumuzun karşı çıkılan tutumu aşağıdaki atasözlerinden en iyi hangisiyle açıklanır diyor. Olumsuzlukları, aile içinde yaşanan olumsuz ve kırıcı şeyleri dışarı aktarmamayı biz kol kırılır, yen içinde kalır ifadesiyle açıklıyoruz. O yüzden de bu soruda doğru cevabımızı Edirne olarak işaretledik.
Ve bir diğer sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi numaralandırılmış atasözleriyle ilgili değildir? Ağaca balta vurmuşlar, sapı bendendir demiş. Nankörlük. Çünkü baltanın sapında sopa, odun var. Odunun ham maddesi nereden geliyor? Ağaçtan. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bendendir demiş. Bir insana kötülük yapan yine onun kendi çevresinden, kendi etrafındandır diyor. Başak büyüdükçe boyun eğer, insan ne kadar bilgili olursa o kadar alçak gönüllü olur. Yani mütevazı olur. Biz buna Ceyhan diyeceğiz. Gem almayan atın ölümü yakındır. At sağa sola gidip kendisine zarar vermesin diye gem alır. Yani eğer takıp dizginlemeye çalışırlar. Eğer dinlemezse sizi sağa sola kendisini çarparak kendisine zarar vermiş olur. Dik kafalılıkla örtüştürebiliriz biz bunu. Eşeği dama çıkaran yine kendi indirir. Sorumluluk kimdeyse o halletsin demek istiyor. Evet, dürüstlükle bağdaştığımız bir atasözümüz, ifademiz yok. Bu yüzden de cevabımızı Bursa olarak işaretledik bu soruda. Yukarıdaki atasözlerinden hangisi konuya bakış yönüyle ötekilerden farklıdır demiş. Bakalım. Körle yatan şaşı kalkar, isin yanına varan is, misin yanına varan mis kokar, itle yatan bitle kalkar, üzüm üzüme baka baka kararır. Yanındaki neyse sen de zamanla ona benzersin diyor burada. Ama kişi ne yaparsa kendine yapar derken iyilik de yaparsa yine ucu kendine, kötülük de yaparsa yine ucu kendine. Yani bu dışarıdaki insanları ilgilendirmez, tamamen kendisine yönelir, kendisini ilgilendirir demek istedi. Cevabımızı o yüzden Edirne olarak işaretledik ve atasözleri etkinliğimizin son sorusundayız. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi uygulama olmadan tek başına bilginin yeterli olmayacağı anlamını taşımaktadır? Uygulama olmadan tek başına bilginin yeterli olmayacağı. Katrandan olmaz şeker, olsa da cinsine çeker. İnsan kendi soyuna benzer diyor. Harman döven öküzün ağzı bağlanmaz. Kervan ters dönerse topal eşek baş olur. Bakmakla usta olunsa köpekler kasap olurdu. Irmaktan geçilirken at değiştirilmez. Yani ağzınızdan çıkan sözü geri çevirmeyin demek istiyor bir nevi aslında. Bakmakla usta olunsa, yani uygulama olmadan, çalışma olmadan oturduğumuz yerden sadece izleyerek bir şeyler yeterli olsaydı eğer, köpekler de kasapları izleye izleye kasap olurdu demek istemiş. Çok güzel bir atasözümüz. Ve atasözü etkinliğimizin, atasözü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Atasözlerimizle ilgili şu iki maddeyi unutmamamız gerekecek.
Birincisi, atasözlerimizin öğüt verdiği, içerisinde eğitici bir özellik taşıdığı, bu nedenle de mesaj verdiği, bunu kesinlikle unutmayacağız. Bir diğeri de anlam ilişkisi bakımından 3 başlık altında incelendiği. Yani gerçek anlamda kullandığımız atasözlerimiz de var. Mecaz anlamda kullandığımız atasözlerimiz de var ve her iki anlamı bizi aynı anda düşündürten kinayeli anlamda kullanılan atasözlerimiz de var. Bu iki maddeyi atasözleriyle ilgili unutmuyoruz. Peki, videomuzun sonuna gelmiş bulunduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir diğer videomuzda tekrardan görüşmek üzere.